Yani bizim işimiz bu yani. Yapacak bir şeylerimiz yok.
Peki Mehmet Karakan, şu an hangi aşamadasın?
Ya hangi aşamada dünyaya bir inip geliyorum, aşağı bir inip geliyorum, bir yani. Ya dünyada ne yaşadığımı biliyorum, şey ettim. Şu anda kabir kazıyorum arkadaş. Yapacak bir şey yok. Yani hayatı bilmek isteyenler varsa gelsin, bilsinler, tanısınlar. Bakın gideceğimiz son mekan burası.
Peki bu şekilde e, mi yatılması gerekiyor mezarda?
Evet, bu şekil kolunu böyle şey yapıp bu şekil yatması gerekiyor arkadaşlar. Bu şekil. Yani bizim yani, yani son geleceğimiz yer burası yani. Dünya dolu paran olsa, pulun olsa yapacak bir şey yok. Gelinecek yer burası.
Peki insanlara son mesajın ne?
İnsanların, milletlerle birbirlerine paradan, puldan, tarladan, tokattan dedikodu etmelerine gerek yok. Gelinecek yer burası arkadaş. Bitti. Benim param var, pulum var. Sultan Süleyman'a bile kalmadı bu dünya. Bırak. Yani yapacak bir şey yok. Yatılacak yer burası.